Hoş geldin.
Hoş geldin.
Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? Geçmiş olsun. Başınız sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Şu anda şuraya, şuraya yukarı çıkarsak olayı göreceksiniz.
Ateşini çekmeyelim.
Şu yukarısı biraz çam olduğu için oradan atlamaya ihtimal var.
Burası iyidir, iyidir. Çok fazla.
Üstünden üstüne orada. Evlerin, evlerin.
Yol altını geçti mi?
Evet. Hayır hayır. Şey, evlerin üstündeki patika yolun altında.
Ha, patika yolu.
Aldı arkadaşlarımız.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Arkadaş sağlık memuru arkadaşım. Şeyi başkanım bu
Arkadaşlar şuradaki Yani
Evinde duramıyoruz.
Yani inanın çok korkunç bir durum yaşıyoruz. Ee, rüzgarla beraber işte durdurulamayan bir yangın var burada. Ee, üç tane köy e, ciddi olarak yandı. Şu anda Üzümlü Köyü'nün yakınlarındayız. Üzümlü Köyü de çok ciddi bir tehdit altında. Yani çokça araç var burada. Hem bizim İzmir'in hem e, diğer illerden takviye için gelen ama işte görüyorsunuz yukarıda cayır cayır yanıyor ve oraya hiçbir aracın çıkması mümkün değil. Yani yangının buraya inmesini ve işte bu gördüğünüz seraları, oradaki damları, yukarıdaki evleri falan yakmasın diye yaklaşınca söndürmeyi bekliyoruz açıkçası.
Yani e, buna yapılabilecek şey daha etkili bir havadan müdahale. Şu anda iki tane helikopter çalışıyor burada ama yeterli gelmiyor. Yani e, başka da bizim elimizden bir şey gelmiyor. Sadece işte bugün burada bu serası olan insanları görünce, yani bunların emekleri, hayatları, kazançları burada. Korumaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Karadan yapabiliyoruz. İşte Aydın İtfaiyesi'nden bir araç şu anda orada. E, sağ olsunlar yardıma gelmişler. Bizim itfaiye araçlarımız yolda. E, burada şey yapmaya çalışacağız. İnsanların canlarını ve mallarını korumaya çalışacağız. Ama e, bu bölgedeki orman gidiyor yani, tamamen yanıyor. Kahrolarak izliyoruz sadece. Başka bir şey yok. Bir tanesi çok üzücü, ikisi de çok üzücü. Bir tanesi dün gece e, evinden çıkarılamayan yatalak bir hasta, maalesef yaşlı bir insan. Ne yazık ki e, feci bir şekilde yanarak hayatını kaybetmiş. Bugün de Orman e, Bölge Müdürlüğü'nün e, bir operatörü, e, bir iş makinesi operatörü e, şey açmaya çalışırken, e, yangına bir koridor açmaya çalışırken e, birdenbire yangının içinde kalıyor ve kurtarılamıyor. Yani ne yazık ki ikisi de çok acı kayıplar. E, yani bir sürü insan bu arada aslında ufak tefek yaralanma yaşadı. Ve itfaiye personeli çokça yaralandı. Yaralanmaya devam ediyor. Ee, ama <clears throat> dedim yani bu bir afet, bir felaket. Ee, bunların içinde bu da var. Yani e, hem o görevli çalışan arkadaşımız hem de şeyi çok üzüldük. E, kaybettiğimiz o yaşlı insana. Kurtarabildiğimiz insanlara seviniyoruz.